Bana bir masal anlat baba içinde hüzün olmadan mutlu sonla bitsin olur mu gözlerim dolmadan şu hayatta her şeyi ben fark ediyorum sonradan ve hiçbir şey gerçek kalan kolpadan Senden geriye kalan birkaç fotoğraf ve telefonlu Giderken düşünmedin mi bak oğlum da telef oldu Umutlarım kuş gibiydi çırpınırken yere kondu Öyle böyle yaşıyoruz işte ikinci sene doldu Hanginiz anlayabilir ki yaşadığım bu anı Haddi hesabı yok sana okuduğum duanın Elimden gelen bir şey yok alkolün de etkisiyle Günden güne artıyor Bundan sonra her şeyi ben zamana bıraktım Kimseler de kızmasın da akıl benden bıraktı Benim özlediğim mutluluk baya bir uzakta Ulaşabilmek imkansız her tarafta tuzak var Bana bir masal anlat baba içinde bütün oyunlarım Kurtlar kızıl olsun şekerle var. Kıldım kafamda farklı farklı düşünce zaten hayat acımasız kim kaldırır ben düşünce bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince her şeyin değeri anlaşılır kaybedince hiç bir fikrim yok acaba şimdi neredesin biraz erken geldi galiba ayrılık perdesi çok mu zor da ölüme karşı çıkıp yere sermesi ben de hissediyorum yanımda Azrail gölgesi